Olayın yaşandığı yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde yirmi yedi yaşında olan Alexander Zuyev, ordu içinde yükselmek için girdiği sınavların birçoğunda başarısız olmuş, disiplinsiz davranışlar nedeniyle hava kuvvetleri içerisinde bir süre uçuşlardan uzak tutulmuş bir pilottu. A B D ise kendisini sağlık sorunları nedeniyle uçuş görevlerinden azledilmiş bir pilot olarak tanımlamıştı. Ülkesinin sebep olduğu Korean Air uçağının düşürülmesi, Çernobil nükleer felaketi ve son olarak dokuz Nisan trajedisi gibi olayların kendisini sorgulamaya itmesiyle Zuyev, ülkesinde bir şeylerin yanlış gittiğini anlıyor ve A B D'ye iltica etmeye karar veriyordu. Zuyev'in pl-, planı Batum'daki hava üssünde bulunan avcı uçağı MiG yirmi dokuzu kaçırarak yaklaşık yüz yetmiş kilometrelik uçuşun ardından Trabzon havaalanına iniş yapmaktı. Rus pilot, ünvanı ve Sovyet Hava Kuvvetleri'ne dair elinde bulundurduğu bilgiler sayesinde A B D'nin kendisini kabul edeceğinden emindi. Zuyev'in zorlu bir şekilde de olsa başarıya ulaşacak planı için ilk kullandığı silah ise bir çilekli pastaydı. Evet, yanlış duymadınız. Bir çilekli pasta. Alexander Zuyev, Tiskakaya'da bulunan hava üssündeki arkadaşlarının yanına elinde bir çilekli pastayla giderek karısının hamile olduğunu ve bunu birlikte kutlamak istediği yalanını söyledi. Zuyev'in arkadaşlarına ikram ettiği pastanın içinde sakinleştirici vardı ve pastadan yiyen arkadaşları kısa süre içinde kendinden geçti. Devamında Zuyev hangara doğru ilerlerken üssün tüm telefon hatlarını kesti. MiG yirmi dokuzun yanına geldiğinde bir pilotun uçağı hazırlamasından şüphelenen askeri personel Zuyev'in yanına geldi. İkili arasındaki diyalog kısa bir süre sonunda kavgaya dönüştü. Fakat Zuyev kolundan yaralanmış olsa da uçağı çalıştırarak pistten uzaklaşmayı başardı. Ardından kendilerini takip etmemeleri için pistte bulunan diğer uçaklara da ateş etmeyi denedi. Zuyev'in kaçışı Su-, Sovyet ordusunu harekete geçirmişti. Vurulması için emir verilen Zuyev'in MiG yirmi dokuzunu takip etmesi için uçaklar havalandırılsa da Rus pilot alçak irtifada seyrettiği kısa bir uçuşun ardından Trabzon'a varmayı başardı. Trabzon'da kule kendisine iniş izni vermeyip dönmesini söylese de Zuyev piste iniş yaptı ve çok az bildiği İngilizcesiyle "Sonunda bir Amerikalıyım" diye bağırdı. Zuyev Trabzon'a indikten sonra kolundaki yarası nedeniyle hemen hastaneye gitti. Hayati tehlikeye sebep olacak ciddi bir yarası yoktu.
Olayın devamında Türkiye'yi diplomatik bir kriz bekliyordu. Dünya Soğuk Savaş'ın etkisi altındaydı ve bir yandan Türkiye'nin müttefiği A B D uçağa dair bilgilere erişmek isterken diğer yandan komşusu Sovyetler Birliği uçağı geri almak için bekliyordu. Tarih tekerrür etmişti. Türkiye yeniden denge politikası uygulamak zorundaydı. Trabzon'a inen MiG yirmi dokuz, Soğuk Savaş döneminde Sovyet teknolojisiyle üretilen en önemli ve en teknolojik savaş uçaklarından biriydi. Öte yandan MiG yirmi dokuz A B D açısından bilinmezlerle doluydu ve hakkında bilgi sahibi olmak istedikleri uçak bir NATO ülkesinin topraklarındayken bu fırsatı geri tepmek istemiyorlardı. Bir dizi görüşmelerden sonra uçağa A B D'nin erişmesine izin verilmedi. Türk Silahlı Kuvvetleri içinden iki ayrı askeri mühendis grubu uçağı inceledikten sonra MiG yirmi dokuz silahlarından arındırılarak Sovyetler Birliği'ne teslim edildi. C I A ise Alexander Zuyev'i A B D'ye götürdü. Rus pilot MiG yirmi dokuz ve Sovyet Hava Kuvvetleri hakkında bildiği tüm sırları A B D'li yetkililere iletti. Ömrünün geri kalan kısmını A B D'de geçiren Zuyev'in hayatı Sovyet Birliği'nin dağılması sonrası iyice kolaylaştı ve güvenlik endişelerinden tamamen kurtuldu. Devamında başından geçen olayları bir kitapta topladı. Dünyaya yaptığı bir havacılık eylemiyle iz bırakan Zuyev'in ölümü de bir havacılık kazasıyla oldu. Zuyev, on dört Haziran iki bin bir tarihinde bir eğitim uçuşu sırasında uçağının düşmesiyle otuz dokuz yaşında hayatını kaybetti. Zuyev, kimilerine göre vatan haini, kimilerine göre baskıcı rejimden kaçan bir askerdi. Kesin olan tek şey ise ardında Soğuk Savaş'a dair unutulmaz bir hikaye bıraktığıydı. Bu videomuzda Soğuk Savaş döneminde çilekli bir pastayla başlayıp Trabzon'da biten ilginç bir hikayeyi ele aldık. Bu tür videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayalım. Sonraki videoda görüşmek üzere.